Merhabalar, bugün Essen şehrindeyiz, Nordrhein-Westfalen eyaletinde. AfD'nin merkezi kongresi var Grugahalle'de. Şu anda 50 binin üzerinde olduğu tahmin edilen bir kitleyle Grugahalle'ye, kongrenin yapıldığı yere doğru yürüyüş halindeyiz. Aylardır hazırlığı yapıldı bu yürüyüşün. Bugün yürüyüşe katılanların büyük çoğunluğu gençler ve Avrupa Parlamento seçimleri de gösterdi ki gençlerin, işçilerin, kadınların birleşik mücadelesi, hükümet politikalarına, savaş politikalarına ve böyle ırkçı partilerin o politikalara olan tepki örgütleme tutumlarına karşı bu tepki çok önemliydi, çok gerekliydi ve acildi aynı zamanda. Onun için bugün bu cevap bizzat emekçiler tarafından birleşik bir güç olarak kendisini gösterdi gerçekten de.
Propaganda, es gibt kein Recht auf Nazi-Propaganda, es gibt kein Recht auf Nazi-Propaganda, es gibt kein Recht. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Internationale Solidarität! Solidarität heißt Widerstand! Kampf dem Faschismus in jedem Land! Siamo tutti antifascisti! Siamo tutti antifascisti!